Bu eğitim videomuzda siparişler bölümünden banka ve taksit oranlarını inceleyeceğiz. Sol tarafta siparişler bölümünden banka ve taksit oranlarına tıklıyoruz. Açılan sayfada orta kısımda yeni bir banka eklemek için bankamızın adını giriyoruz.
Adım Enes.
Durum. Bankamızın gösterilip gösterilmeyeceğini gizle ve göster seçeneği belirleyebiliriz. Resim, bankamızın bir resmi varsa eğer buradan göz at butonuna tıklayıp açılan pencereden resmimizi seçtikten sonra aç diyoruz. Burada sistem resimde herhangi bir boyutlandırma yapmamaktadır. Yeni ekle dedikten sonra bankamız sağ taraftaki bankalar kategorilerine gelecektir.
Paylaşıyorsun.
Evet, bankamız sağ tarafa en alta deneme banka olarak gelmiştir. Durumu aktiftir. İşlem menüsünden silme ve düzenleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Orta alanda deneme bankasının deneme bank taksit seçenekleri kısmına tıklıyoruz. Burada bankamıza taksit sayısı girebiliriz. Oran kısmından taksit oranını girebiliriz. İşlemden de yeni bir taksit alanı ekleyebilir veya çıkartabiliriz. Sağ tarafta bir örnek bulunmaktadır. Bu örneği incelersek gayet anlaşılır bir şekilde anlayabiliriz. Güncelle butonuna bastıktan sonra değişikliklerimizi kaydederiz.